Selamlar dostlar, ben Hüseyin. Bugün sizlere çok kısa bir video çekmek için buradayım. Ee, videonun konusu, konusu şu. Zaten başlıkta da görmüşsünüzdür. Şurada gördüğünüz gibi ticaret yöneticileri vardı. Ee, eskiden bunlardan malzeme alıp e, güç X P, yani şurada gördüğünüz güç X P'ni kasabiliyordunuz. Fakat şu anda bu ticaret e, mevzusu kapatılmış durumda. O yüzden de sırtınıza bu şekilde yük alıp ticaretçilerden, ticaret tüccarlardan taşıyamıyorsunuz. Bunu yapmanız için size başka bir yöntem göstereceğim. Daha kolay, e, en kolayı benim için buydu. Bunu yap-, yapabildim. E, şimdi Heydel'deyim ben. Heydel'de biliyorsunuz depomuz burada. Buraya işçilerimizi gönderdiğimiz zaman burası çiftliğin ismi de Costa Çiftliği. Costa Çiftliği'ne tıklayın dostlar. Buraya katkı puanınızı yatırın. Birkaç tane katkı puanı gerekecek bunun için. Şurada gördüğünüz gibi balkabağı yetiştiriciliği var. Balkabağı yetiştiriciliğini açıyorsunuz ve bir işçi burada çalıştırıyorsunuz. Burada bir işçi çalışırken, Heydel'den bir işçi çalışırken aynı zamanda da burada mahsul fabrikasını açıyorsunuz. Üretimi yönet diyorsunuz. Ee, açtıktan sonra buraya işçi atıyorsunuz bir tane. Ve diyorsunuz ki balkabağı sandığı üret. Bunun için de ka-, karataş tozu gerekiyor dostlar. Bu karataş tozu yanlış hatırlamıyorsam karataşları kırdığınız zaman, e, öğüttüğünüz zaman çıkan bir tozdu. Veyahut bakalım neymiş, üzerinde yazar zaten. Bazı kristaller karataş, silah, karataş zırh öğütme yapılarak elde edilir diyor. Tamam, bunu bu şekilde elde edebilir misiniz dostlar? Düzenleme atölyesinde üretilebiliyormuş veya, e, bu şekilde de üretebilirsiniz. Bundan birkaç tane olsa, birkaç tane de kabağınız olsa zaten buradan bal kabağı sandığı, on tane kabakmış pardon, bir tane de bundan bal kabağı sandığı üretebiliyorsunuz. Bal kabağı sandığını ürettikten sonra bu bal kabağı sandığı böyle buraya Heydel'in deposuna düşmüş oluyor. Bu düşen, e, item'ı alıyorsunuz dostlar. Gördüğünüz gibi envanterinize koyuyorsunuz. Nerede? Heh. Envanterinize koyduğunuzda sırtınızda zaten bu şekilde çanta olarak belirliyor. Ya belirmezse de sağ tıklayın dostlar. Bu şekilde, e, taşımaya başlıyorsunuz. Taşımaya başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi güç X level on yedi. E, bunu daha önceden yapmamış dostlar için, e, bu şekilde yapabilirsiniz. Daha kolay bir yöntemini şu ana kadar ben bulamadım. Yani bulunabilir. Başka yöntemleri de vardır büyük ihtimalle. Ama en kolayı bu geldi bana. Şimdi, e, bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu güç X P biliyorsunuz ki limit, e, ağırlık limitinizi arttırmada işe yarıyor. Ve buna Bunun için birkaç tane e, item önereceğim size. Şu gördüğünüz nerede? Heh. Birkaç tane, bir tane item önereceğim. Şu esrarengiz mesima mantarı tavuk çorbası. Biraz pahalı bir item. sekiz M'e yakın fiyatı var. Fakat bunu yediğiniz zaman güç X P'niz yüzde yirmi oranında daha hızlı artmaya başlayacak ve hareket hızınız arttığı için de daha fazla güç X P elde edebileceksiniz ve bunun süresi dokuz saat dostlar. Böyle hani A F K takılırım diyorsanız, ben evde değilken bu artsın diyorsanız bu şekilde bırakabilirsiniz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Beğenmeyi, abone olmayı isterseniz abone olun. E, genelde bu tarz içerikler üretmiyorum ama belki de belli olmaz yani. Yine de kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.